Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. İlk önce malzemelerimiz bunlar. Bu bir de boraksımız. Sim, tıraş köpüğü. Şimdi ilk önce neyle başlıyoruz abla? Elif abla.
Önce tutkallarımızı döküyoruz. Evet. Şunları da koyalım. Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi biraz tıraş köpüğü dökeceğiz.
Tutkal en son mu? Ha evet.
Evet.
Bakalım hangi renk oluşacak. Güzel olur umarım rengi. <gasps> Ay bu nasıl renk?
Vay canına. Çok güzel. Şöyle gösterelim size rengini.
Renk. Bence gayet birazcık güzel oldu.
Biraz daha sim ekleyebiliriz sanki.
Bence sarı dökelim bu sefer.
Gözükmüyor. Sarı.
Sarı daha yakışır gibi.
Evet. Dök dök, bol dök.
Yeter.
Tamam.
Tamam. Ay bence çok güzel oldu. Şöyle kıvam.
Karıştır bakalım.
Ay umarım olur ya. Evet. Boraksımızı alalım.
Bir dakika. Çok dökmemek lazım.
Bakalım lazım.
Karıştır
Bakalım. Arkadaşlar oluyor. Bakar mısınız?
Evet, sen karıştır, ben tutuyorum.
Oh, iyi ki de oluyor.
Evet.
Ay katılaşıyor. Çok heyecanlı.
Düşmez ya, yere düşürmeden oynarız masada. Oradaki masalarda.
Ay arkadaşlar oluyor gibi. Elimi sokmak istiyorum şu anda.
Bu aşamada biraz daha tıraş köpüğü ekleyebiliriz. Ne kadar eklersin?
Bence de. Sallayalım birazcık.
Biraz tıraş köpüğü evet, şimdi. Geçen kullandın mı?
Evet geçen kullandım. Aldım gibi. Bence yeter, çok az oldu.
Tamam.
Ne yapalım elimi? Tamam alalım.
Vay canına Sema, kocaman olacak slime.
Arkadaşlar oluyor bence de. Kocaman oldu. Elimi bilerek böyle tutuyorum. Ay arkadaşlar şaka mı?
Şaka mı?
<gasps> Şaka mı?
<laughs> Çok güzel. Sen biraz daha karıştır. Ben biraz boraks dökeceğim.
Ay karıştırma işi de çok kolay.
Evet, slime'ımız böyle gözüküyor.
Oldu, oldu. Bence oldu.
Şimdi bunu biraz bir bakayım elimle.
Şimdi birazcık tam şey yap.
Şunu hemen bir kabını toplatalım.
Olmadı. Bence de.
En sonunda belki biraz daha boraks dökeriz.
Grup var bir de.
Çek elini.
Tamam. Evet arkadaşlar, slime'ımız böyle oldu.
Evet, bu çok katı olmuş. Neden böyle oldu şu an? Bak böyle.
Neden?
Kopmuyor bile.
Kokmuyor. Bence birazcık daha mı atsak?
Dur. Su katalım.
Su. Su getirir misin?
Ya da dur, tıraş köpüğüyle daha güzel olur.
Ben yıllardır çok güzel böyle bir bardakta suyumuz var. Böyle. Burası da böyle.
Ama yine şu an çok daha iyi kıvamı.
Birazcık alayım mı?
Yok bekle. Biz eskiden bir tane slime yapmıştık ve çok fazla su katarak onu su slime'a döndürmüştük.
Ne? Ben yokken mi?
Çok küçüktük. Biz de çok küçüktük.
Şu kadar mıydım?
Sen öyle bile değildin. Sen annenin karnında bile yoktun.
Ne?
Evet, çok eskiden.
Su gibi mi yapmışsınız?
Evet ama hiç de ele yapışmıyordu. Çok garip bir kıvamı vardı slime.
Ay. <laughs> Şurası ama sarı olsaydı bu burnu daha güzel olacaktı bence. Ama çıkıyor bir de, bakar mısınız yani? Bakar mısınız? Çıkıyor. Ben yeni fark ettim. Ayşe ablam çıkardı, ben yeni fark ettim. Aa çıkıyor dedim.
Aa, çıkıyor.
Aa çıkıyor.
Tamam, ben biraz pembe ekleyelim.
Biraz dedim çok oldu. Öyle geliyor.
Turuncu da ekleyelim. Sen döndürebilir misin? Çok az daha su ekleyeceğim.
Bekle bakalım. Ama ilk önce şey isimleri yardırsak mıydık?
Dök sen.
Ben dökeyim, turuncu silip döndürelim.
Dök dök. Tamam.
Anne hadi çok güzel oldu. Arkadaşlar. Oha yumuşacık.
Değil mi? Çok güzel.
Arkadaşlar yumuşacık. Şimdi ben bunu. Anne çok güzel. Arkadaşlar şunun kıvamı. Ayşe şimdi ses tonu, sadece bunun sesi.
Ay çok güzel Ramazan pidesi hazırlayacağım şimdi.
<laughs> Hazırla bakalım.
Ramazan çünkü yaklaştı.
Yaklaştı.
Evet yaklaştı. Bence yaklaştı değil mi?
Evet. Az kaldı. Mart'ta sanırım. Yok, daha erken. Şubat gibi.
Şubat. Aa bizim doğum günümüz Şubat.
Evet, senin doğum gününden sonra başlayacak.
Woo, Ramazan pidesi. Arkadaşlar dokunabilirsin.
Değil mi?
Birazcık daha mısın? Kaltak. Ramazan pidesi.
Kat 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 kat.
Ramazan pidesi.
Şu turuncuyu bitirelim hatta. Bitti zaten. Evet, bitti.
Ramazan pidesi tamam.
Şimdi şöyle yap. Dur. Hepsi etrafını yap. Üstünü kapatalım.
Ramazan pidesi.
Hı. Şimdi sen bunu oyna. Oynadıkça o zaten etrafına yayılacak.
Arkadaşlar inanılmaz güzel oldu. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bir paraşüt yapmaya çalışacağım. <gasps> Arkadaşlar oldu. <laughs>
Vay, kocaman oldu.
Kaç derece?
Bakar mısınız?
Arkadaşlar hamur gibi.
Çok güzel oldu renk. Vay canına.
<laughs> Biz görünüyor. <laughs> Anne delik çıktı. <laughs> Ay çok güzel. Çok güzel, şimdi getireceğim buraya. Bakar mısınız? Arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, ziline basmayı unutmayın. Hoşçakalın.